Trabzonspor tarihinde yediye yedi halı saha için kimleri çağırırsın?
İlk olarak kaleci.
Benim tercihim Onur Kıvrak. Şimdi stoper seçelim.
Rigobert Song.
Hadi sağ bek seçelim.
Bosingwa.
Şimdi sol beklere bir bakalım. Eren Elmalı. Eğer futbolcu olmak istiyorsan abone ol ve videoyu beğen. Şimdi orta sahaya futbolcu seçelim. Benim tercihim Selçuk İnan. Tabii ki Alex de Souza.
Son olarak bir gol kralı seçelim.
Benim tercihim Yattara. Takımını kur, yorumlara yaz.